Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi user interface tarafımıza geçecektik. Burada form bire çift tıklıyorum ve giriş butonuma çift tıklıyorum. Şimdi buton giriş click'in içine geldik. Ee, bizim burada önce integer etkilenen kayıt sayısı dedim. B L M nokta yetkili giriş kontrol. Şimdi T X T şifre dedik. Bu T X T şifre bunlara verdiğimiz name'ler. Tabii ilk başta T X T T, şey, M S K T C'yi alacağımız için şöyle M S K T C nokta text dedim ve T X T şifre nokta text dedim. If koşulumuzu yazalım. Etkilenen kayıt sayısı büyük ise sıfırdan, şöyle parantezi açtık kapadık. Şuraya noktalı virgül koymamışız burası, o yüzden hata verdi. If etkilenen kayıt sayısı büyüktür sıfır. Alt satıra geçtim. Parantezi açtım, kapadım. Şimdi bizim buraya bir yönlendirme, doğru giriş yaptıysak yönlendirme yapabilmemiz için yeni bir tane form oluşturmamız lazım. Bu yeni formumuzun adı ana form olsun. Şu şekilde oraya yönlendirmemizi yapalım. Ana form, ana form olarak ilişkilendirelim. Ana form dedim. Ana form nokta show. Bunu da çalıştırsın. Eğer else if diyelim. Etkilenen kayıt sayısı eşit eşit eksi yüz, return eksi yüz olarak belirlemiştik. Eksi yüz ise bir tane mesaj box çıkartalım. Boş alan bıraktınız diyelim.
Noktalı virgülde konuştuktan sonra start diyorum. Burada T C kısmı geldi. Şimdi bu veri tabanımızdan oluşturduğumuz T C ve şifreyi alacağız. Ama şöyle denemelik. altı altı altı. Şifreye de bir iki üç dört dedim. Giriş dediğimde herhangi bir şey olmuyor. Şimdi veri tabanımızda oluşturduğumuz tables yetkili, bakalım nasıl oluşturmuşuz. T C'yi iki iki iki, şifreyi de bir bir olarak belirlemişiz. Şöyle baştan çalıştırayım. iki iki olarak girdim ve şifreyi de bir bir dedim. Giriş dediğimde ana formum bu sefer geldi. Veri tabanıyla e, yetkili oluşturduğumuz yetkili uyuştuğu zaman formumuzda ana formumuza giriş yaptı. Şimdi ana formumuzu tasarlayalım ana formumuzda. Şimdi bizim yine ana formumuzun rengini atrak yapalım ve fontunu Corbel kalın italik on iki dedim. Şimdi bizim burada aslında iki tane buton buraya yeterli. C T R C, C T R V dediğim zaman bir tane daha yapıştırır yan tarafına. İki buton buraya yeterli çünkü bizim burada bir hasta kayıt kısmı yapmamız lazım. Bir de hastaları göreceğimiz yer yapmamız lazım. Bunun adına hasta kayıt diyelim. Buna da hastaları gör diyelim. Şöyle yan yana getirelim. Şu şekilde bu ana formun T X T'sinde giriş ya da seçenek sayfası diyelim. Bakın şurası değil. Şimdi ana formda butonların isimlerini ayarlayalım. B T N alt tire hasta kayıt dedim buna. Buna da B T N alt tire hasta gör yapalım.
Şimdi arkadaşlar, şu formumuzu çalıştırmadan önce kayıt daha oluşturalım yetkilide. Tekrar aynı giriş yapıyor mu görelim. Daha önceki yazdığımız komutları görebilmek için new query demeden open file diyerek burada korona proje olarak oluşturmuştuk. Burası beraber oluşturduğumuz database'in komutları. Şimdi buraya bir tane daha kayıt oluşturmak istiyorum ben. Insert into T B L yetkili values yine new I D diyorum ve yazalım. Ee, adı Ali olsun. Soyadı Utku olsun. Bu şekilde. Çok önemli değil oralar. T C'si de bu sefer sekiz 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 olsun. Şifremizi de bir iki üç dört olarak belirledim. Şimdi korona projenin içerisinde olmasına dikkat edelim. Execute ettim. Kayıt tamamlandı dedi. Ama yine de emin olmak için şuradan bakalım. Buraya gelmiş sekiz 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 bir iki üç dört. Şimdi buradan tekrar projemi çalıştırıyorum. Pardon, start dedim. sekiz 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 bir iki üç dört. Girişi tıkladığımda hasta kayıt ve hasta gör butonlarım geldi. Ama şu an bir işlem yapılmıyor. Bunları da bir sonraki dersimizde oluşturacağız. Kolay gelsin.